Sivas'ta yaklaşık üç yıl önce kalp yetmezliği teşhisi konulan ve yaşaması için acil kalp nakli olması gereken kırk dokuz yaşındaki Hasan Koç, kadavradan kalp bulunamayınca elinde taşıdığı yapay kalple hayata tutundu. Sivas'ın Şarkışla ilçesinde yaşayan kırk dokuz yaşındaki Hasan Koç, yaklaşık üç yıldır elinde taşıdığı kalbiyle hayatını devam ettirmeye çalışıyor.
iki bin on yılında kalp krizi geçirdim. Ee, akabinde e, iki bin on iki yılında kalp yetmezliği hastası olduğum, nakil yapılması, nakile uygun olduğum tespit edildi. Nefes darlığı yaşıyordum, yürüyemiyordum, uyuyamıyordum, oturamıyordum. Ee, bu süreçte sık sık hastanede sık sık e, oksijen tedavisi almaya başladım. iki bin on dokuz yılının e, Ekim ayında bana yapay kalp takılması gerektiği söylendi. E, iki bin yirmi on altı Ocak'ta da ameliyatım gerçekleşti. Yapay kalp takıldı.
Koç'un iki bin on yılında geçirdiği kalp kriziyle beraber başlayan kalp yetmezliği hayatının dönüm noktası oldu. Kalp damar cerrahisi servisinde tedavi görmeye başlayan Koç'un yaşaması için kalp nakli olması gerektiği belirtildi. Sağlık Bakanlığı'nın ulusal bekleme listesine kaydolan Koç için beş yıldır kadavralardan kalp bulunamadı. Doktorların yaşaması için kalp nakli olması gerektiğini söylediği Koç'a yapay kalp önerildi. iki bin yirmi yılında gerçekleştirilen operasyonun ardından yapay kalp takılan Koç yeniden hayat buldu. Koç yapay kalbini çantada yanında taşıyor.
Elimde kalbimle geziyorum. Ee, sık sık spor yapmam, yürümem, e, bu yapay kalbin kan pompalamasına vücuda yardımcı olmak için, vücudu sürekli hareket ettirmek için spor yapıyorum sık sık. Sabah kalkıyorum, kahvaltımdan sonra dışarıya çıkıyorum. Ee, arkadaşlarla sohbet ediyorum, eş dost görüyorum. Yani bu süreçte hem kendim spor yapıyorum, hem insanlara iç içe olmaya çalışıyorum. İnsanlara iç içe olunca kendimi daha rahat, daha huzurlu hissediyorum.
Koç'un en büyük korkusu ise kapkaççılar ve cihazın kablosuna takılabilecek insanlar.
Şarjının bitmesi veya cihazın herhangi bir arızaya geçmesi benim en çok korkum o. Bu içinde görmüş olduğunuz e, görüntülerde iki adet bataryası var. Bunların sürekli şarj halinde diğer yedekleri var. Fakat bu on altı saat ile on dört saat arasında değişim yapılması gerekiyor. Şu anki süreçlerde bataryanın bit-, bitmiş olması veya olur da dışarıda fazla kaldığım anda batarya yetişme korkusu çok oluyor bende. Bu çantayı para çantası olup da kaptırma riski var. Ee, herhangi veya bir kalabalık esnada buradaki kabloma takılıp çekip kalbimi içeriden çıkartma riski var. Onlardan korkuyoruz. En, en, en büyük korkumuz bu.